Evet arkadaşlar, bugün evimi düzenleyip biraz maden yapmayı düşünüyorum. Peşiyle de artık Iron Golem farmımı yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla demir ihtiyacı oluyor. Ve diğer otomasyonlara falan geçmek için de bir Iron Golem farmı yapmayı düşünüyorum. Evi de elimde olduğu materyalle olduğu kadar şey yapacağım. Yanımda canım kuşum var. Kuşum ötüyor. Rahatsız olan şey olup gidebilir arkadaşlarım. Burada bir canavar gördüm. Anasını belledim onu. Öyle işte ilk evden başlayacağım düzenlemeye. Buraları falan bir düzene sokayım. Daha güzel yaşanabilir bir hal olsun. Let's go. Evimin inşası bitti ama ben evimi çok çekemedim. Şöyle o yüzden evimi biraz gezelim dedim. Bitirdim evimi, gayet güzel oldu. Hoşuma da gitti. Bu en tepeye yatağımı koydum. Bu balkon, sabah uyanınca etrafa bakarım falan. Geceleyin havayı görürüz falan diye. Bu ağaçları da meşe odunu ile değiştirdim. Bence böyle daha güzel oldu. Diğer ağaç turuncu pek açmamış gibiydi. Canım kuşum ötüyor bu arada. Dediğim gibi rahatsız olan gidebilir. Canım kuşum. Buraya bir tane çatı arası yaptım. Buraya minik sandıklarımı falan koyacağım. Buraya şimdilik geçici base'im olduğu için çok teferruata girmedim. Buraya alt katta minik bir oda yaptım. Şu merdivenin altına da buraya fırınları falan koyacağım. Hatta bu aradaki duvarı da kırarım. Çirkin geldi gözüme. Kuşum susar mısın? İşte burası da evimin dışarıdan görünüşü. İlk bakışta göze çarptığı hali. Şimdi arka tarafa gidelim. Burası da arka bahçem. Buraları falan daha düzenleyeceğim. Daha güzel olacak. Bu tarlalardan falan da artık ekinleri hasat etmeye başladım. İneklerin derisi lazım. Kitap, çomak, büyü işleri falan. O yüzden buralarla da ilgileniyorum. Şimdi ulan bu inekleri oka aradım bulamadım. Demek buradan gizlice adadan firar etmeye çalışıyorlarmış. Püh size. Geberin lan. Öyle işte. Şimdi bir madene ineceğim. Biraz demir falan toplayacağım. Çünkü raya falan ihtiyacım var. Iron Golem farmı yapmak için. Köylüleri çiftleştireceğim. Onları çoğaltacağım. Daha sonra Iron Golem farm'a başlayabilirim. Hadi bakalım.
Hey Voodoo, run that shit up.
Sonunda bayağıdır kazıyorum ve Diamond'a ulaştım. Bu da son kazmamdı. Üstümde de yer kalmadı. Bayağı da sıkıldım kazmaktan. Sanırım elimdeki kazma bitene kadar kazmaya devam edeceğim. Sonra gün yüzüne çıkacağım. Artık yeterli materyalim de var. Iron Farm yapabilirim. Artık gün yüzüne gitme vakti. Elimdeki kazma bitene kadar devam ederim. Belki de enerjimin bittiği yere kadar. O yüzden devam ediyorum.
Hey Voodoo, run that shit up.
Artık yeterli materyallerim var. Iron Golem Farm yapmaya başlayabilirim. Ondan önce buraya köylülerin çoğalması için bir minik bir kulübe tarzı bir şey yapacağım. Buranın içine yatak falan koyacağım. Daha sonra etraftaki köylüleri falan da buraya toplayacağım. Şu daha önceden sakladığımız yerde 3 tane köylü vardı. 2 tane de köyün içinde gördüm. Onların hepsini buraya toplayacağım. Bana Iron Golem Farm için minimum 6 tane köylü lazım. Şimdilik 6 köylü, aslında 5 köylüm var ama sonrası için de köylüler lazım olacak.
Onun için burada daha fazla köylü çoğaltıp ilerleyen zamanlarda kullanmayı düşünüyorum. Şimdi buraları hızlandıracağım. Çünkü tren rayları falan bir sürü uğraştıracak. Onları hızlı çekimde izlersiniz. Ben de köyleri yakalamaya başlayayım.
Hey Voodoo, run that shit up.
Tüm köylüleri buraya topladım artık. Biraz da yün topladım. Onlardan yatak yaptım. Biraz daha fazla yatağa ihtiyacım olabilir. Hatta ilerleyen zamanda burayı geliştirip daha düzgün bir yerde yapabilirim. Şimdilik böyle spontane bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi artık Iron Golem farmının yerini yapmaya geçeceğim. Onun için anlatarak mı çekerim, hızlı çekim yaparım bilmiyorum. Tabi ekmek de lazım bana. Şu ekmekleri de şu köylülere atayım ki yiyip güçlenip kuvvetlenip birbiriyle sağlam ilişkilerde bulunsunlar. Bana yeni minik minnak villager bebekler versinler.
Kayıtta değilken bu Iron Golem farmı yaparken yukarıdan aşağıya düştüm ve öldüm. Aslında bu ikinci ölüşüm. Bir kere daha ölmüştüm. O da köye baskına geldiler. Yine öldüm. Ölmek biraz kötü oldu. Seviyem düştü. Ve bana biraz da aslında yaprak iyi olur. Yukarıda farmı tamamlamam için bazı gerekli şeyler de var. Suyumu aldım. Başka tuzak kapısı lazımdı. Şuradan tuzak kapısı yapayım. Odunumu aldım. Trapdoor. Trapdoor neredesin? Neredesin? İşte burada. Sonra bana halı da lazım olacak. Halı. Biraz hızlandırabilirim buraları ya. Çünkü biraz uğraştıracak gibi gözüküyor. Zombi falan da yakalamam gerekiyor benim de. Çok işimiz var. Yaprağımız az kaldı ama bakalım yettiği kadar. Kalanını artık odun, torpak ne geliyorsa. Yaprak oyunun ilk seviyelerinde iyi oluyor ya, böyle bir yerlerde yapı yaparken, tırmanırken falan. Ha, bok yoluna gittik. Meşe odunu koyalım. Ha, bu tam orta noktaya bir tane zombi koyacağım. Ha, bu kısımlarda yatak, ortasına bir tane köylü. Bu arada toplam 4 blok boşluk var. 3 tane yatak koyacağım. Daha sonra bu yatakların etraflarına köylülerin kullandığı eşyaları yerleştireceğim. Ortasına su koyacağım. Köylüler zombi görünce panik olacaklar. Yani bunun aslında böyle bir tutorial'ını çekebilirim. Şu an kanalım daha çok yeni. Belki ilerleyen zamanlarda çekerim, bilmiyorum. Ama şimdilik böyle hızlıca anlatacağım. Artık buraların da hızlı çekime geçerim muhtemelen. Buranın altına bir tane de Iron Golemlerin ölmesi için sularla bir lav sistemi yapacağım. Hopper koyacağım altına falan. Daha sonra buraya köylüler taşıyacağım tabi. O biraz uğraştıracak, bayağı uğraştıracak. Köylülerin kaçmaması için de buraya bir blokluk şey koyuyorum. Önüne de trapdoor koyuyorum. Trapdoor Türkçe. Lan niye trapdoor diyorum? Tuzak. Gelenle böyle şakır şakır İngilizce konuşuyor sancak. Keşke konuşmak bilsem. Neyse arkadaşlar, işte bu şekilde. Ben biraz hızlı moda geçeyim. Böyle hızlı hızlı ilerleyen zamanlarda zaten bunun tutorial'ını çekerim. Devam ki.
Her şeyi artık taşıdım. Zombiyi de koydum. Zombinin ismi Yaratık. Artık aşağı inip buranın altına bir tane toplama yeri koyacağım. Yani hopper sistemi koyacağım. Buralardaki rayları temizleyip alt taraftaki kısma geçeceğim. Biraz minik bir farm oldu ama şimdilik benim işimi görecek. Burada zombi ismini Yaratık koydum. Burada köylüler zombiyi görüyor, panik oluyor ve daha sonra zombi çağırıyorlar. Aynı şekilde sürekli tekrar ediyor, tekrar ediyor falan filan. O şekilde zombi spawn oluyor. Ve zombi ayaklanmasın, vurmasın diye etrafından dönüyorum bilerek. O şekilde alt kısmını da bitireyim. En son halini tekrar bir gözden geçiririz arkadaşlar.
Son bir adım kaldı farmın bitmesine. Burayı da kazdıktan sonra sandığa ulaştık mı? Ve ulaştık. Farm bitti şu an. Buraları biraz da aydınlatsam iyi olur. Meşale. Bir de kontrol edelim. Ve tamamdır. Iron farmımız bitti. Şimdi etrafını falan da biraz aydınlatayım. Zombi falan doğmasın. Gerçi doğarsa o da bok yoluna gider. Böyle. Bu videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Mesai biter. Bu adam kaçar. Hadi eyvallah.